Merhaba arkadaşlar. Umut Gayrimenkul'den Umut Demirkaya ben. Didim Efeler Villalar bölgesindeyiz yine. Ee, üç artı bir ayrı mutfak, otoparkı, havuzu ve geniş bahçesi olan bir villa tanıtacağız sizlere. Ee, villamız şu an kelepir aslında fiyatına bakınca on bir milyon. Yani hani burada üç yüz metrekare bir arsa almaya kalksanız zaten fiyat beş beş buçuk bandında. E böyle bir villaya en az bir beş milyon harcamanız lazım. E böyle bir hesap yaptığınızda e, gerçekten şu an bu fiyatı yok ve kelepir fiyatlı. E, hani değerlendiren arkadaşlar için e, kaçırılmaz bir fırsat diyelim. Villamızı gezelim.